Merhaba, ben Aslı, Bilgisayar Mühendisliği 3. sınıf öğrencisiyim. Buraya Mardin'deki çocuklara oyun programlamayı öğretmek adına geldik. Sadece onlara şunu göstermek istedik ki sadece oyun oynanmaz, aslında oyun programlanabilir. Bu çok ünlü firmalar tarafından illaki yapılmasına gerek yok. Sizin elinizdeki imkanlar dahilinde de belirli programlar sayesinde yapabilme imkanını sunmaya çalıştık. Daha sonradan ileride inanıyorum ki çok zeki öğrenciler vardı. İleride inanıyorum ki bu sayede onlar da bilinçlendi ve ileride bu yönde devam etmek isteyen insanlar çok olacaktır. Bu bizim için de aslında çok önemli bir konumda. Çünkü Türkiye açısından hani Mardin'den neden bir çok ünlü bir oyun tasarımcısı ya da oyun developer falan çıkmasın? Biz bunu amaçlayarak geldik ve eğer çok birisine bile, sadece birisine bile ulaşsak bu bizim için çok değerli bir şeydir. Teşekkür ediyorum.